Bismillahirrahmanirrahim. Tesettür kadınlar için kıyafet açısından kullanılan bir kavram. Tesettür kadının vücudunu örtmesi anlamına kullanılıyor. Aslında erkek de tesettüre muhataptır. Çünkü tesettür Allahu Teala'nın dininin avret olarak bize bildirdiği beden bölümlerinin gizlenmesi anlamına geliyor. Erkeğin de avreti var, kadının da avreti var. Erkeğin avret yeri diz kapağıyla e, göbek arasındaki yerdir ve yüzde yüz avrettir. Bayan içinde yüz, el ve topuktan aşağısı ayaklar hariç her yer avrettir. Avretin örtülmesi Allah'ın emridir. Bir seçenek, tercih filan asla değildir. Allah emrettiği için tesettüre girilir. Erkek de kadın da buna muhataptır. Namazla, oruçla, zekatla, hacla hiçbir farkı yoktur tesettürün. Nasıl Müslüman namaz kılmadığı halde oruç tutuyorsa bari beşte bir kârın olsun deniyorsa, aynı şekilde oruç tuttuğu, namaz kıldığı halde tesettüre girmeyen Müslüman için de bir zararı var, diğeri bari kurtulmuş olsun deniyor. Yoksa tesettürle, yani bayan veya erkeğin örtünmesiyle namazın bir farkı yok. İkisi de Allah-u Teala'nın emridir. Bayanların tesettürü güzel giyinmeleri değildir. Tesettür asla moda olamaz. Tesettürün kendisi de tesettürü gerektirecek hale gelirse Allah'ın maksadı ve emri gerçekleşmiş olmaz. Tesettürden maksat, yani bayanın, özellikle bayanın örtünmesinin istenmesi, yabancı gözlerin dikkatinden uzak kalmaya yöneliktir. Yani bir erkek bir bayana gözü iliştiğinde onun bayanlığıyla ilgili boyutu anlamıyor olması, hissetmiyor olması gerekiyor. Eğer tesettür bayanın üzerindeki cazibeyi artırıyorsa, bunun adı çarşaf bile olsa Allah'ın emrettiği tesettür diyemeyiz ona. Çünkü, çünkü tesettürdeki ölçü çarşaf, manto, pardöse, şalvar herhangi bir şey değildir. Allah'ın emri çarşaf veya manto olarak isimlendirilemez. Allah tesettürü emretmiştir. Tesettür kadının erkeğin gözünden korunmasının adıdır.
Bunu çarşaf sağlıyorsa Allah çarşafı emretmiştir. Bunu pardösü sağlıyorsa Allah onu emretmiştir. Bunu herhangi bir yöresel kıyafet sağlıyorsa Allah bunu emretmiştir. Ama bir bayan mesela çarşaf, en yaygın kıyafet olarak tesettür kıyafeti bilindiği için çarşafı zikrediyorum. Çarşaf giydiği halde vücut organları dikkat eden bir erkeğin gözünde belli olacak kıvamdaysa, gerek inceliği, şeffaflığı açısından ve gerekse darlığı açısından veya rüzgarlı bir yerde çarşafın aldığı şekil yüzünden vücut organları teşhir edilecek halde bulunuyorsa buna tesettür diyemeyiz. Tesettür adıyla kullanılmış kıyafet diyebiliriz. Veya bir başörtüsü renginden, e, üretimindeki teknik özelliklerden dolayı dikkat çekiyorsa bunun adı tesettür değildir. Çünkü Allah Teala'nın emrettiği şey başörtüsü veya çarşaf veya ayakkabı modeli değildir. Bayanın gizlenmesidir. Bayanın erkeğin gözünden korunmasıdır. Bu renk baskısıyla veya e, zorlamalarla daha cazip hale geliyorsa lütfen bunu tesettür olarak adlandırmayalım. Müslümanların tesettür adıyla zevklerini tatmin etmesi olarak adlandıralım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.